Yunanlar pusuya yatmış, Türkiye'deki gelişmeleri yakından takip ediyor. Öyle ki Yunanistan'dan şok iddia geldi. Fenerbahçe ligden çekilirse UEFA diskalifiye eder. Evet, Sarı lacivertliler ligden çekilmeyi oylayacak. Başkan Ali Koç'a destek ise tam. Bu konunun birçok yönü elbette olacak. Bunlardan biri de Avrupa. Sarı lacivertlilerin rakibi Olympiakos ise Türklerle oyun oynamadan üst tura çıkmanın hayalini kuruyor. Nasıl mı? Fenerbahçe'de gündem 2 Nisan'da yapılacak olağanüstü genel kurulda ligden çekilme kararının oylanması. Şu an için herkesin kafasındaki soru şu: Fenerbahçe ligden çekilirse ne olur? Ali Koç'a göre bir alt ligden başlarlar. Spor hukukçularına göre ise bunun kararı TFF'de. İsterse sarı lacivertlileri amatör kümeden bile başlatabilir. Bunun bir de UEFA ayağı var. Fenerbahçe'nin ligden çekilme açıklaması Olympiakos ile oynanacak maçlarla ilgili olarak komşuda da ses getirmiş durumda. Pusuya yatmışlar. Alpa TV'de yayınlanan bir programda konuşan yerel hukukçu ise şu ilginç iddiaları ortaya attı. Fenerbahçe'nin Türkiye Süper Ligi'nden çekilmesi gayrimeşru bir durum ortaya koyar. UEFA kendisine bağlı bir federasyona ait ligde oynamayı reddeden bir takımın gerekçesine bakılmaksızın meşruluğunu kabul etmez. Olympiakos'un Fenerbahçe maçlarını oynamadan bir üst tura çıkması yönünde karar alınabilir denildi. Açıkçası sarı lacivertli camia kendisine göre haklı sebeplerle sonuçları ağır olacak ciddi bir işe koyuldu. Hem kendisine hem de Süper Lig devlerini sarsacak büyük bir oylamaya girecek. Bakalım yapılacak bu genel kurul oyları nasıl sonlanacak? Fenerbahçe ligden çekilirse sevilen, beğenilen oyuncuların sözleşmeleri boşa çıkacak mı? Konferans Ligi eşleşmelerinden diskalifiye mi edilecek? Sonuç olarak Fenerbahçe'de çoğunluk ligden çekilme taraftarı ancak sonuçları ise pişman edecek cinsten.